Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir elmalı tart tarifim var. Bu tartımızın tarifi diğer tartlara göre daha değişik. Nedeni ise tereyağımızı buzdolabında dondurarak, rendeleyerek yapacağız. Yoğurma işlemini de çok fazla yapmayacağız. Harika kıyır kıyır bir tartımız olmuş olacak. Evet, videoma geçmeden hemen küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zillerini de açmayı unutmayın lütfen. Şimdi tarifimize geçiyoruz. Evet, tarifimiz için 4 adet elmayı soyuyoruz. Elmanın cinsi, rengi hiç fark etmez. Sevdiğiniz herhangi bir elma türü olabilir. Arkadaşlar, ben elmaları soyarken kabuklarını kesinlikle atmıyorum. Bu elma soyma işlemini göstermemin tek sebebi de kabukları atmayın. Elmanın o kadar çok faydası var ki, özellikle elma sirkesini. Ben her tart yaptığımda bir şişede sirkem oluşmuş oluyor. Şimdi kabukları da hemen 1 litrelik kavanoza koyuyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı bal veyahut da şeker ekliyorum. Onu da sirke olarak kullanıyorum. Şimdi soyduğum elmaları rendeliyorum. Rendenin büyük kısmıyla rendelemeniz yeterlidir. Küçük kısmıyla çok fazla sulanmasın. Evet, elmalarımızı güzelce rendeledik. Şimdi elmaları pişireceğim tencereye alıyorum. Biz tart hamurumuzda şeker kullanmadığımız için buradaki şeker miktarı size fazla gelmesin. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Ve elmalarımızı suyunu çekene kadar güzelce pişiriyorum. Elmalarımın suyunu çekmeye yakın üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tarçın ekliyorum. Tarçın elmalı kurabiyelerde, tartlarda gerçekten hem çok lezzetli, vazgeçilmez bir baharatımız hem de çok faydalı. Evet, elmalarım suyunu çekmeye başladı. Şimdi üzerine bir su bardağı ceviz ekliyorum. Siz dilerseniz fındık da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde elmalı içimiz hazır olmuş oldu. Bunu bir kenarda soğutmaya bırakıyoruz. Ve tartımızın hamurunu yapmaya başlıyoruz. Tartımızın hamuru için öncelikle 4 su bardağı unumuzu karıştırma kabına alıyorum. Üzerine bir paket vanilya, bir çay kaşığı kadar kabartma tozu ekliyorum. Burada kullanacağım yağın buzdolabında iyice donmuş olması gerekiyor. Yağımızı iyice donduracağız. Yoğurma işlemini de çok fazla yapmayacağız. Buzdolabında iyice dondurduğum yağ rende yardımıyla rendeliyorum. Bu şekilde hamurumuzu hazırlayacağız.
Bu şekilde hazırlamamın sebebi hamurumuzun daha kıyır kıyır olması. İsterseniz bu işlemi robotunuz varsa robotunuzda yapabilirsiniz. Ben herkese kolaylık olsun diye elimle yoğuruyorum. Bu şekilde yoğurduğum hamurun kıyırlığını yapınca siz de göreceksiniz. Hamurumuzu önce çatal yardımıyla bütün yağın un ile birleşmesini sağlıyorum. Daha sonra elimle yoğurma işlemine geçeceğim. Dediğim gibi elimizle çok fazla yoğurmayacağız bu hamuru. Evet, şimdi elimle yoğurmaya başlıyorum. Şöyle un helvası kıvamında, un kavurduğumuz helva gibi bir kıvam olacak. Böyle unları yağlarla karıştıra karıştıra yedirmeye çalışıyorum. Daha sonra da üzerine 2 adet yumurtamız var. Yumurtaları da ekliyorum. Zaten çok fazla yoğurmamıza gerek kalmayacak. Unumuzun ve yumurtaların birbirine yapışacak kadar, yani böyle yoğuralım da pürüzsüz olsun, yufka açacağımız bir hamur kıvamı değil bu hamur. Evet, hamurumuz bu şekilde oldu. Birbirine yapışacak kadar yoğurdum. Şimdi hamurumuzdan büyük bir parça ayırıyorum. Onu buzlukta donduracağım. Diğer hamurumuz da bir 10-15 dakika dinlensin. Bu şekilde bunu buzlukta iyice donasıya kadar, tabiri caizse taş gibi olana kadar buzlukta bekletiyorum. Diğer hamurumuzu da bir 10 dakika dinlendirdikten sonra tart kalıbımız genişliğinde açıyorum. Şöyle hamurumuzu tart kalıbımıza yerleştiriyorum. Kenarlarının taşmasının hiçbir sakıncası yok. Şöyle kenarlardan taşan kısımları alıp boş kalan yerlere yapıştırabilirsiniz. Şu şekilde diplerine iyice yapıştırıyorum. Kenar kısımlarının şekli çıksın diye iyice bastıra bastıra düzeltiyorum. Tart kalıbımızın kenar duvarı olmuş olacak. Yani düz bir tart yapmıyoruz. Kenarları da güzelce gözükecek şekilde düzeltiyorum. Şöyle fazlalık kısımlarını da bir bıçağın ters tarafıyla kesiyorum.
Şöyle iç tabanımızı hazırladım. Şimdi bu şekilde fırına göndermeyeceğiz. İç tarafları kabarmasın, şişmesin. Yani kenarları da sünmesin diye şöyle içine bir yağlı kağıt yerleştirelim ki hem düz olmuş olur. Önce çatal yardımıyla delikler açalım, kabarmasın. Bu şekilde daha sonra üzerine yağlı kağıt yerleştiriyorum. İsterseniz bu aşamada herhangi bir kuru bakliyat veya da küçük çakıl taşları vesaire koyabilirsiniz. Ama benim böyle bir düz tabağım var. Düz tabağa koydum. Bunu 10 dakika fırınladım. 10 dakika sonra çıkardım. Bakın bu şekilde kenarları bu şekilde kalacak. Şimdi tekrar 10 dakika daha fırına gönderiyorum. Daha sonra da iç harcını eklemek için hazırlayacağım. Şimdi 10 dakika daha koydum fırına, çıkardım. Şimdi de elmalı iç harcımızı tart kalıbımızın içine yerleştiriyorum. Şöyle kenarlarına doğru düzeltiyorum. Her tarafına eşit şekilde dağıtıyorum iç harcımızdan. Evet, şu şekilde düzelttik. Evet, buzdolabındaki hamurumuz da iyice dondu. Şimdi rendenin iri tarafıyla hamurumuzu rendeliyoruz. Her tarafına gelecek şekilde hamurumuzdan gezdiriyoruz. Büyük olan kısımlar varsa büyük kısımları ayıralım. Her tarafını güzelce hamur rendesiyle rendeleyelim yani. Evet, bu şekilde şimdi tekrar üstü kızarana kadar fırına gidiyor ve tartımız hazır. Gördüğünüz gibi üstündeki kıyırlıklar harika görünüyor. Sıcaklığı geçtikten sonra bir tabak yardımıyla çıkartıyoruz. Bakın arkadaşlar, harika olmuş. Kenarların kıyırlığını, içindeki elmanın yumuşaklığını şimdi kesince de göstereceğim. Ben üzerine pudra şekeri de gezdirmek istiyorum. Şöyle her tarafına gelecek şekilde pudra şekeri gezdiriyorum. Gerçekten harika oldu. Şöyle hemen size içini de göstermek istiyorum. Bu tür tarifleri istediğiniz meyvelerle de yapabilirsiniz. Vişneyle de yapabilirsiniz bu tarifi. Çilekle de veya da sevdiğiniz diğer meyvelerle de yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şöyle tartımızın içini de göstereyim ben size videom bitmeden. Bu tartı gerçekten çok seveceksiniz. 5 çaylarınızda misafirlerinize gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Şöyle tartımızın bakın şekli şahane, lezzetini de yiyince yorumlar kısmına yazmayı unutmayın lütfen. Bugünlük tarifimiz bu kadar. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Bir dahaki tarifte buluşmak üzere. Sağlıcakla, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın diyorum. Hoşça kalın.